Misya medeniyetinin olduğu topraklardayız. Daha önce burası ile ilgili bir belgesel çekmiştik. Şimdi de sizlere farklı bir belgesel çekeceğiz. Aşılanmanın önemini anlatacağız. İnsanlara aşılanmanın önemini biliyorsunuz zaten. Şimdi ağaçları aşılayacağız. Bugün bir kiraz aşısı nasıl olur? Mustafa kardeşim onu gösterecek bizlere.
Got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care.
Burada bir kiraz ağacımız var. Bu ağacın adı ne demiştin?
İdris.
İdris.
Yabani.
İdris.
Yani sizin İdris sizin verdiğiniz isim mi yoksa cinsinin adı mı böyle?
Hayır. Cinsinin adı böyle. Orijinal adı İdris.
İdris. Bunu
İdris'e çok iyi kirazlar dayansın diye İdris ağaçlarından yapılır.
Ha, şimdi bunu kesiyorsun.
Evet.
O ana gövdeye mi aşı yapılacak?
Evet, ana gövdeye.
Ha, bu ince dallara yapılmayacak yani.
Hayır.
Çabuk kestin ya. Hemen iki sürtmeyle oluyor mu öyle o iş? Bugün kiraz aşısı nasıl yapılır onu öğreneceğiz inşallah. Mustafa'm teşkilatı çıkartıyor. Mustafa bize neler yaptığını da anlat.
Evet. Bugün kiraz aşısını yapacağız. Bu işte meraktan çok ikinci planda malzeme de çok önemli. İşi daha kolay yapabilmek için.
Yapacağın aşının cinsini?
Bu yapacağımız aşının cinsi kalem.
Kalem.
Bir yıllık
Yok yok, bu kestiğin dalların cinsini. Bunun cinsi İdris.
bu en ihracat kirazı dediğimiz Salihli 900 kirazı.
Salihli 900'ü buraya.
Hem iri, sulu, harika bir kiraz çeşidi. Kalemi taze sürgünden almak, yani geçen yılın sürgünü dediğimiz. O zaman daha iyi uyum sağlıyor. 3 tane tomurcuk olacak şekilde, yani sürgün oradan kesersek ölçüyü böyle.
3 tomurcuklu ölçü alıyoruz.
Aynen.
Oradan keseceğiz. Bu gövdenin içine mi yapacağım bunu? Nasıl olacak?
Aynen. Buna 3 tane yapabiliriz. Kabuk altı dediğimiz.
Kabuğun altına yapacaksın.
Evet. 3 adet.
Testerenin etkisini böyle yok ediyoruz öyle mi?
Evet. Evet. Bu aldığımız çubukları şu şekilde şuradan belirleyip hafifçe inceltiyoruz.
İnceltiyorsun. O özü kalacak mı? Özü gidiyor mu?
Özünden de biraz alıyoruz. Çünkü özünün ağacın altındaki kabuğa burasının gelmesi gerekiyor.
Değmesi gerekiyor.
Evet.
Bir kalem dediğimiz için yani biraz daha rahat girmesi için biraz şöyle sivri şekilde yapıyoruz.
Kabuk altı gibi düşündüm ben de niye kesiyorsun ağacı diye üzüldüydüm.
Aynen. Şimdi kalem şu şekilde oluyor. Buradan da bir tık alıyoruz. Çentik açıyoruz. Buradan kabuğun altına girerken açtırmaması için. En önemli malzememizden biri. Bismillahirrahmanirrahim.
Kabuğu mu kaldıracaksın?
Evet. Ağaca zarar vermeden bu kabuğu kaldırmada çok faydalı bir şey. Hafifçe vuruyoruz.
Aa, içeri girdi. Bütünlüğünü bozmuyorsun kabuğun, çatlatmadan.
Evet, bütünlüğü bozmadan. Şimdi aldığımız kabukları içe gelecek şekilde hafifçe koyup,
İçe gelecek şekilde boşluğa sokuyorsun. Oradan beslenmesini sağlasın.
evet, şu noktaya kök temas edecek şekilde vuruyoruz hafifçe.
Üstten vuruyorsun. Yerleşebildiği kadar, yeter ki çatlamadan ilerlesin.
Evet.
Aa, aşı oldu yani. Bu kadar mı bu aşı?
Evet. <clears throat> Buna
Şimdi de bu dala 3 tane mi planlıyorsun?
yani 2 de olur, 3 de olur kalınlığına göre.
3 olur buna ya. Şöyle bir Mercedes'in yıldızı gibi.
3 olur yani. Ne olur? Yani ihtimalleri arttırıyoruz. Hani biri tutmazsa biri tutar misali.
Biri tutmazsa biri tutar.
Yine aynı.
Şimdi ikinciyi hazırlıyorsun. Çok da zor değilmiş o zaman aşı yapmak.
Kesinlikle.
Dış kabuktan da alıyorsun, dışarıdan da beslensin diye.
Evet, hafif uyum sağlasın diye. Bunu da böyle yapalım. Bu arada mevsimi gelmezse de bu gelmediği zaman da bu kabuk asla ayrılmıyor. Allah'ın bir yani veya doğanın diyelim.
Yani bunu Mart ayında mı yapmak lazım?
Şubat'ta başlıyor. Şubat aşağı yukarı 15'ten sonra.
Şubat, Mart.
Zaten hani zamanı gelmediğini öyle aynen.
Ha, yazın bunu yapmak istesek yapamayız.
Çünkü bunlar açmış oluyor. Bir de işte bu kabuk kışın asla vermez ağaç. Şey yapmıyor. Gel ben hiç kabuğu kalkmıyor yani.
Kabuğu kaldırtmaz.
İkinciyi de yaptık.
Üçü tutarsa üçü de devam mı?
Ne olacak? Büyüdükçe şey alabilir. Çünkü aynen ayrılıyor.
Dallar ayrılıyordur zaten birbirinden.
Aralarken şekle sokulabilir. Bir de yapmamın sebebi burasını daha iyi kapatması için ne kadar hani çok atabilirsek daha iyi.
Ha, ortayı kapatmamız lazım.
Kapatması gerekiyor.
Eyvah, çatladı. Şimdi olmaz mı oraya?
Hiç sıkıntı yok. Şuradaki şeyi görmemiştik.
Yan tarafa mı kayın?
Burada bir tane tomurcuk şey var ya, ondan çatladı.
Tamam, tomurcuk yeri olduğu için biraz yana kaydın.
Ağacın özü. Aynen.
Zaten saracaksın herhalde etrafını, değil mi?
Tabii ki. <laughs>
O yüzden
Şimdi biz genelde şey kullanmıyoruz. Macun, kimyasal hani şey olarak ağacın dibindeki toprak en ideali.
Evet, ağacın dibindeki toprağı aldık, üstünü kapatıyoruz. Kenarları tamamen toprağı. Peki bu toprağı sulamak gerekecek mi? Kurumaz mı bu?
Yok, hiç bu gerekmez yani sulamak. Çünkü saracağımız için onu bir şekilde nemli tutuyor. Hava almadan üstünü de sarıyoruz bunun.
Ha. Naylonla sarıyorsun.
Aynen.
Dallar açıkta kalıyor değil mi?
Evet.
Mustafa'm kendisi böyle her kiraz değil sadece, diğer meyvelerde de kendi bahçesini aşıladığıyla kalmıyor. Dağlardaki ağaçları da aşılıyor. Onlara da meyve ağaçlarına dönüştürüyor. Dağlarda ne çok aşılıyorsun en çok?
Dağlarda en çok bu biz alfat ağacı diyoruz.
Aha.
Genel şeyde galiba ahlat deniyor. Dağlarca binlerce oluyor o ağaçtan.
Onları neye dönüştürüyorsun?
Onlara armuta. Çok harika şekilde armut oluyor.
Armuta dönüştürüyorsun.
Tamamen ilaçsız. İlaç, aynen.
Kurda, kuşa, vatandaş yesin diye.
Kurt, kuş, insan.
Kaç tane armut aşıladın?
Bu yıl 100 adede yakın oldu.
Ha, dağlarda 100 tane ağacın var senin.
<laughs> Aynen.
Çok güzel. Ellerine sağlık.
Çeşit olarak da bir 10 çeşide yakın var. Erken olan armut diyoruz biz. Geç olan, Ekim ayında olan, yani aşağı yukarı yazın bütün aylarında olan armut çeşitlerini hayvanlar, insanlar, her türlü mahlukat yesin diye
Allah razı olsun.
boş kaldıkça.
Ha, normal ambalaj bandıyla sarıyorsun.
Kesinlikle aynen. Hem
Hiç şeyle uğraşmıyorsunuz öyle naylonla, jelatinle.
evet, daha pratik olduğu için kesinlikle.
Necdi eniştemiz de zeytin ağaçlarını buduyor. O da zeytinleri aşılıyor. Daha verimli hale getiriyor zeytin ağaçlarını.
Çok iyi şekilde sarmamız gerekiyor. Tamamen yaptığımız çubukların gövdeyi kapsaması için hava almaması gerekiyor.
Yani tam tur, tam tur etrafında dönüyoruz öyle mi?
Kesinlikle.
Tarımda işçiliğin emeği bu ama böyle bu dalların da böyle toplanması gerekiyor. Bir daha sonra verilmesi gerekiyor aynı zamanda. O dolgunluk haline bak ağaçta.
Üstten geçmeyeceksin mi?
Geçeceğim.
Bunu tuttuğunu gördükten sonra
Ha, bir tür. Açıyor musun?
biraz büyüdükten sonra zaten çok hızlı şekilde büyüyor bu. Bu tuttuğu zaman ki muhtemelen hani bir şey olmazsa tutar, hemen Ağustos ayında bu kadar oluyor kestiğimiz kadar bunlar.
Bu kestiğimiz kadar olacak yani.
Evet, hatta çekeriz nasip olursa ben sana yollarım yine.
Tamam, o zaman sen bunlar tuttuktan sonra bize videosunu çekip gönderiyorsun.
Aynen. Çünkü
Kiraz yemeğe ne zaman geleceğiz?
kiraz yemeği
Seneye mi bu ağaçtan?
ha bu ağaçtan seneye, çünkü bu şey bu sene vermez, seneye yani kesinlikle verir.
Seneye verir mi?
Bir herhangi bir afet bir şey olmadığı zaman.
O zaman seneye bu ağaçtan kiraz yemeye geliyoruz.
Evet.
Bu videoyu seyredenleri de davet edelim mi?
Kesinlikle.
O zaman toplanıyoruz arkadaşlar. Bu ağacın kirazından, gerçi kiraz ağacımız çok yani yemek istersek. Sadece bu değil ama.
Onları da Mustafa'nın telefonundan attım ya nasıl olduğunu.
Tamam, bir tane biraz sonra da yapılmış bir aşılanmış ağacı görelim. Evet, hiç hava almayacak şekilde her tarafı kaplandı.
Bu işte dediğim gibi şey yaptığımız zaman Ağustos sonu Eylül'de bu bantları almamız gerekiyor.
İçi toprak.
Çünkü bu sefer tamamlaması gerekiyor gövdesi hava alması için.
Ha, bu Ağustos'a kadar kalacak bu bantlar, öyle mi?
Kalıyor. Hiç hava almadan kalıyor. Ondan sonra söküyoruz.
Tam tur döndük.
Macunumuz bu.
Ha, bir de macunun var.
Evet. Şimdi bu da
Şimdi o işin sırrını öğret. Belki bahçesindeki ağaçları aşılamak isteyen arkadaşlar olur.
kesinlikle. Şimdi bunları taze kestiğimiz için her türlü şeye maruz kalıyor. Soğuğa, sıcağa, güneş ışınına buralara. O soğuk, sıcak güneş ışınından korumak için
Şeyin gözünün üstünden
aynen bu kestiğimiz yerlerden,
buralara macun mu süreceğim?
evet, bu macun
Bu macunun adı ne?
aşı macunu diye geçiyor.
Ha.
Hiçbir bu bütün hırdavatçılarda olur.
Nerede satılıyor bu? Hırdavatçılarda var. Aşı macunu.
Sadece bu kestiğimiz alana yapıyoruz. Hava almaması için.
Oradan su girip çürütmesin bitkiyi.
Aynen, su girip çürümemesi için soğuktan, sıcaktan, güneşten. Bu da zaten tuttuğu zaman otomatikman kendi kayboluyor. Olay budur.
Bu aşılama işimiz burada bitiyor.
Evet.
Bize aşı yapmayı öğrettiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşları seneye bu kirazdan yemeye davet ediyorum.
Doyurur mu? Kaç kişiyi doyurur? Ona göre gelelim.
Burası muhtemelen aşağıda şurada devamı da var bu kirazların. Yani bir orduyu doyurabilir öyle söyleyeyim.
Hiç merak etmeyin diyorsun.
Evet, kesinlikle.
Tamam inşallah. Hemen altında aynı şekilde aşılanmış bir kiraz ağacımız var.
Bu şekilde kalacak bu nasip olursa aynı.
Mustafa bunu 3 yıl önce aşılamış. Şimdi kocaman bir ağaç olmuş. Şimdi buna sen kaç tane, orada çok fazla kök var. Kaç aşı yaptın?
Bu normalde 3 yine. Bu kendi aşının doğal gelişimine göre buradan bu kendisi çatallanıyor aynen.
Ha, kendisi çatallanmış değil mi? Sayı fazla gibi gözüküyor ama 3 bu hale gelmiş.
Aynen. Ha, aynen. 2 veya 3 oluyor. O kendi otomatik çatallanıyor.
Bu 3 yaşında. Şimdi yeni yaptığımız aşı da 3 sene sonra bunun gibi bu boyda bir ağaç olacak.
Bu yaptığı zaman da biz zeytin kasası diyoruz. 25 kilo alıyor. O ağzını doluyor yani.
25-30 kilo kiraz çıkartıyor. Bu sene daha fazla çıkar büyük ihtimalle.
Kesinlikle. İnşallah.
Demek ki aşı yapmak bu kadar zor bir şey değilmiş. Yani bahçesi olan olmayan dağlarda da deneyebilirsiniz. Ağaçları aşılandırmak, hayvanların yiyeceği, insanların yiyeceği meyveler oluşturmak çok güzel bir şey olmalı. Yapabilen, imkanı olan arkadaşların denemesini öneririm. Ben de en kısa zamanda deneyeceğim inşallah.